Ay! Ay çok şükür başlamamış yayın. Babamın fotoğrafını istemiştiniz ya. Getirdim.
Aferin abisinin balı.
Vay be. Tahsin Özdemir. Çocuklarınla gurur duyuyorsundur artık. İnşallah.
Bu üç insanın hayatlarındaki en büyük travmaları da, en büyük şansları da babaları oldu.
Tamam Feyza'cığım sen gidebilirsin artık. Niye bekliyorsun? Heh, biz icadı ikimiz yaptık. Bekleme sen artık hadi.
Tamam. Giderim. Ben de ben yaptım demedim ki zaten.
Ezik. Ya kaç yaşına geldin hala zıplıyorsun aynı numaralara. Gel bakayım buraya. Bugünlere gelmemizi sağlayan her ne varsa hepsinde senin de payın var abisi.
Ne yaptıysak kardeş payı yaptık. Paylaşmayı sen doğduğunda yedi yaşındayken öğrendin. O günden bugüne kardeş payı yapıyoruz.
Kardeş payı eşit bölüşmeler için kullanılan bir tabirdir. Fakat gruba en son katılan Feyyaz haliyle beklenirken Feyyza haliyle arz endam eden ve gönlü yücelerde, aklı nicelerde bir izlenim bırakan bu küçük kardeş için kimse kendini sıkıntıya sokmadı.
Ama acımızı ölüyoruz, bizi doyur, yedir, besle.
Hadi gelin benim canım evlatlarım, sofra hazır. Feyyza kızım sen de gel.
Bunlar dünkülerin aynısı. Aynısı derken aynı yemeklerin arta kalanları. Sünnet dediğim tabak bile aynen duruyor ya.
Oha! Salatanın suyu bile duruyor. Bırakılır mı bu hiç? Oh! Elhamdülillah.
Bu eseriyle bize bir şey anlatmaya çalışmış sevgili validem ama ne? Hmm. Son Yemek isimli tabloyu mu canlandırdın sanatsever anacığım?
Hayır. Aç Özdemir ailesinin tablosu bu. Su faturasını ödememişsiniz. Sular kesik.
He, onu ben aslında ödeyecektim ama işte bizim icatla ilgili eksik bir parça vardı. Ona yatırım yaptım ben anacığım.
Sizin icatla ilgili tek eksik parçanız beyniniz. Elektrik de kesik.
Belki her yerde kesiktir anne.
Yıl iki bin on üç. iki bin on beşte miyiz ki tüm Türkiye'de elektrikler kesilsin. Fatura ödenmemiş.
Ben o parayla patent dosyalarını şirketlere kargoladım abi.
Aferin abisi.
Oğlum, babanızın zaten bize hayrı yok. Siz de tesisatçılık yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Parayı ya karıyla ya kızla...
Asla ve kat'a benim şu hayatta bir sevgilim yok, olamaz. Ben işimden evliyim çünkü. Ha emekli olduğum zaman bakarım, düşünürüm, dalarım çıkar bu ayrı.
Bununla gurur duyan evlatlarım var. Aferin bana. Neyse ne. Bana bakın. Bu eve para getirecek bir yol bulmadıkça bu masa kalkmayacak.
Bulacağım mı? Bir yol. Bir yol. Bizden bir yol olmaz abi. Bulamadım.
Bence de bulamayacağınız zaten. Lades tutacak mı?
İş istiyoruz be iş. Sen ki mahallenin en zengin adamısın. Mahallenin adamına mı sahip çıkamayacaksın? Ey büyük Hilmi.
Hilmi bunu anlamadı. Muhtarımız aynı diye neden mahalleye sahip çıkmak zorunda olayım ki? Ali.
Hilmi, biz senden borç para istemiyoruz ki. Emeğin karşılığında nakit istiyoruz.
Yahu sen iş vermezsen, o iş vermezse, bu iş vermezse, şuradaki adam iş vermezse bu gariban ne yapsın ya? Hırsızlık mı yapsın? Banka mı soysun?
Sakın abisi. Hilmi, bak gördüğün gibi biz kendimiz istemiyoruz ki. Kardeşimiz için senden bir iş istiyoruz. Lütfen.
Hmm. Aslında Kazmıkçı Petrol'de ucuza çalışacak eleman açığım var. İki tane S S K'sız çalışan keriz buldum. Orada çalışır mısın?
Benzincide mi çalışacağım? Hem de S S K'sız. <laughs> Sen o iki kerize söyle, onların üçüncüsü olmam.
Buyur buyur. Buyur kendin söyle.
Hilmi Bey, yanınızda bir süreliğine keriz olarak çalışmayı çok isterim.
Ben çok istemem. Ama yine de ba zertesi gel başta.
Oley!
Ee, bir kardeşimiz var, hem de keriz.
Bize bakabilecek. Allah'ım sana.
Şükürler olsun böyle bir kardeş verdiğin için bize ya Rabbi.
Feyyza gibi bir kardeş. Metin ve Ali karşılık beklemeyen cömertliği, başa kalkmayan fedakarlığı ve saygıda kusur etmeyen samimiyeti yalnızca Feyza'da gördüler. Hiç gocunmadan evin geçimini sırtlayan, abilerinin hayallerine veli nimet olarak dahil olan bu kız çocuğuna hayran kaldılar. Çünkü Feyyza yeni icatlara ihtiyaç duymadan mutlu olma ve çevresindekileri mutlu etme yeteneğine sahipti.
Kızım senin ekip nerede? Sen dımdızlak mı geldin?
Aa dur sorayım. Çalıyor. Alo, neredesiniz? Ha tamam tamam. Hadi tamam. Koridorun başındalarmış, gelmişler.
E o zaman hadi bakalım karşılayalım Kelamsızlar bandosunu.
Lan!
He?
Aşkım öldürdü bunlar beni ya.
Ay.
Ben de yardım için Kartal'ı aradım.
Aman iyi yapmışsın.
Tabii arayacaksın. Dayıları sayılırım ben onların. Ne dedik?
Size bir sürprizim var.
Neymiş kız?
Hamileyim.
Ya kızım gözünü seveyim ne yapıyorsun ya? Yedi senede on iki tane evlat dünyaya getirdiniz. İkizli, üçüzlü yani. Senin bir kere hamile kalmaman bizim için büyük bir sürpriz.
Ulan var ya arkadaş ya, dünyaya bir icat yapalım dedik. Sizin üreme hızınızla dünyanın yarısı biz olacağız zaten. Böylelikle de icadı kendimize yapmış olacağız.
Ay ne yani, sevinmediniz mi?
Manyak mısın kızım sen? İnsan dayı olduğuna sevinmez mi hiç? Aferin abisi, tebrik ederim enişte.
Hadi Feyzam gidelim, yayın başlar şimdi. Kayınço. <laughs> İlk on bir tamam, sıra yedek kulübesinde <laughs> hayret edersin.
Sen o Ferhat Güzel Siyan'dan bir vazgeç, ondan sonra konuşalım seninle lan. Hıyar.
Hadi Metin, Ali, Feyyaz, Rıza, Şenol, Zeki, Recep, Kadir, Ulviye, Gökhan. Hadi evladım dayılarınız yayına çıkıyor. Hadi.
Zübeyir nerede?
Zübeyir diye bir şey yapmadım.
Benim zaten Zübeyir diye bir yeğenim yok bu saatten sonra. Hadi gidin.
Gelin, hadi gelin bakayım. Annem dur annem tamam. Hadi.
Ya.
Tamam hadi.
Oğlum bunu da Bulut Aras diye aldık. Ferhat Güzel'e bağladı ya lan.
Saçları boyuyor ya. Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!